Dolduracağız bu oyunla. Nasıl dolduracağız? Öğretmenim seninle bir gösterebilir miyim? Şimdi biz ortadaki arkadaşlarımız temsili olarak şu an yakalayacağımız kişiler. Zamanla işler iyice birbirine karışacak zaten. Şimdi biz şöyle karşılıklı iki gruptan el ele tutuşacağız bir arkadaşımızla. Ortadaki arkadaşlarımız serbest kalacaklar ve biz onları yakalayacağız. Onlar bizim puanlarımız. Yakaladıktan sonra şu çizginin kenarına bırakacağız. Ama halbuya bir kişiyi daha yakaladığımızda biz hiç durmadan bu puanları yakalamak istiyoruz. Çünkü yüksek puanlarımız olsun istiyoruz. Çok çalışkan olmak istiyoruz. En çok biz puan toplayalım istiyoruz. Bir tane daha başka bir grup yakalayıp burayı bıraktığında, evet, oyunu bitmez kılan şey, ikiniz artık ekip oldunuz. El ele tutuşabilirsiniz.
Siz birini yakalayacaksınız.
Şimdi siz de yakalamaya başlayacaksınız.
Aynı gruba mı hizmet edeceğiz, kendi grubumuza mı hizmet edeceğiz?
Evet. Bir grup yok aslında. Şu an yaptığım bu sıralama hani pek kimse açıkta kalmasın.
Ha, tamam.
Üçe bölünen bir sayı olsun. İki kişi birbirini tutacağını bilsin.
Yarış yoksa ben yokum.
Ya aslında bu bir gruplamadan ziyade hani benim eşleştirme yaparak.